Arkadaşlar merhaba. Bugünkü dersimizde de dünyanın en eski uygarlıklarından biri olan Çin uygarlığı ile ilgili bilgi vereceğiz. Çin uygarlığının temelleri yaklaşık olarak M.Ö. 3000'li yıllara kadar dayanmaktadır. Türkler M.Ö. 3000 yıllarında Kuzey Çin'de Sarıırmak boylarına yerleşip yerli halkı yönetimi altına da almıştır. Çinlilerin kurulduğu coğrafyayı da az çok gözler önünde bulunduruyoruz. Çin uygarlığının tam bir medeniyet olarak varlık göstermesi ise Şang Hanedanı döneminde olmuştur. Bu hanedanlık döneminde tam olarak bir devlet yapılanması, bir medeniyet, bir kültür yapılanması olarak karşımıza çıkmaktadır. Bununla birlikte arkadaşlar bir diğer hanedanlıksa Çou Hanedanlığı'dır. Çou Hanedanlığı'nın döneminde gerçekleştirdiği çok önemli bir faaliyet olduğunu da görmekteyiz ki özellikle de Türklere karşı oluşturulan bir faaliyettir. Bu şekilde bir ipucu vermiş olalım. Türklere karşı özellikle de Türk akınlarını durdurabilmek amacıyla hem Çin tarihinde hem dünya tarihinde önemli olan, günümüzde de turizm açısından Çinliler açısından bir gelir kaynağı olan çok önemli bir yapının temelleri de Çou Hanedanlığı döneminde atılmıştır. Bu yapı tahmin ettiğiniz üzere Çin Seddi'dir. Çin Seddi özellikle Türk akınlarını durdurabilmek amacıyla Çou Hanedanlığı döneminde başlayan, işte Ming Hanedanlığı döneminde de devam eden çok önemli bir yapıdır ki antiparantez Çin Seddi'nin yapılmaya başlandığı dönemde Asya'daki Türk devleti Asya Hun'dur, Teoman ve daha sonra ise en parlak dönemini yaşayan Metehan'ın bulunduğu zamanlardır. Bu bilgiden de yine bir yorum yapılabilir. Nasıl bir yorum gerçekleştirilir? Çinliler Türk akınlarını durdurmak istediklerine göre Türklerin savaşçılık özelliğinin çok gelişmiş olduğunu ve Türklere karşı bunu yapmak zorunda kaldıklarını görüyoruz. Savaşçılık özelliğimizin baskın olduğunun bir diğer kanıtı da Çin Seddi'nin inşa edilmiş olmasıdır.
Tabii ki Türkler ve Çinliler birbirleriyle savaşsalar da aynı zamanda birbirleriyle de kültürel alışveriş içerisinde bulunmuştur ki Türk kültürü Çin kültürünü özellikle etkilemiştir. Bu etkileşimdeki en önemli unsurlardan biri de 12 hayvanlı Türk takvimidir. Çinliler Türklerden bu takvimi görerek, öğrenerek kendileri de uygulamaya başlamıştır. Bakın bu bilgide yine güzel yorumlar yapabileceğimiz bir bilgi. Demek oluyor ki Türkler astronomi alanında gelişmiş. Buna bağlı olarak matematik ve matematiğin kankası olan geometri alanlarında da gelişmiş olduğunu söyleyebiliriz. Ekstra bir bilgi olarak Çinliler Türk ordusundan da etkilenmiş ve Metehan'ın oluşturduğu onluk sistemi de uygulamaya koymuşlardır. ÇİN UYGARLIĞI, Çin medeniyeti dediğimizde yine filmlerinde de dikkatimizi çeken bir yapı türü, bir bina türü karşımıza çıkmaktadır. Bu da meşhur pagodadır. Pagoda denilen bu binalar yüksek katlıdır. Aynı zamanda bu binalar Çin kültürünün de temel özelliklerinden birini taşımaktadır diyoruz. Bir diğer önemli nokta ise yine Çin medeniyeti, uygarlığı dediğimizde birçok filozofu, birçok felsefecisi olduğunu görüyoruz ki bunlardan en meşhurlarından birisi Konfüçyüs'tür. Hatta Konfüçyüs, dünyanın yaratılması önemli değil, önemli olan ahlaklı olmaktır düşüncesiyle dikkatimizi çekmektedir. Konfüçyüs'ün yanı sıra Lao Tse, Tao yine bu önemli filozoflara örnek olarak karşımıza çıkmaktadır. Tabii ki bu filozofların prensipleri, görüşleri, düşünceleri bir süre sonra din şeklini de almıştır. Konfüçyüsçülük, Budizm, Taoizm gibi din şeklini aldığını da görmekteyiz. Çin dediğimizde Çinlilerin dört icadı her zaman için dikkati çeker. Barut, pusula, matbaa ve kağıt. Bu buluşlar bir yerde dünyanın ortak kültürel mirası olma özelliğini de taşır. Bu buluşlarla ilgili şöyle bir kısa bilgi verecek olursak, Barut, pusula, matbaa ve kağıt Çinlilerden Türklere geçmiştir ki bu buluşların Türklere geçmesindeki en önemli unsur da yine Türk tarihinde bir milat noktası olarak kabul edeceğimiz Türklerin kitleler halinde İslamiyet'i kabul ettiği Talas Savaşı ile gerçekleşmiştir. Daha sonra bu buluşlar Avrupalıların her ne kadar Kudüs'ü fethetme niyetiyle de olsa asıl amacı Doğu'nun zenginliklerine ulaşmak olan Haçlı seferleriyle Avrupa'ya gitmiştir. Ve bu buluşlar özellikle tek tek sayacak olursak barutun Avrupa'ya gitmesi feodalitenin yıkılmasına, pusulanın Avrupa'ya gitmesi coğrafi keşiflerin başlamasına, matbaa ve kağıdın Avrupa'ya gitmesi ise Rönesans ve reform hareketlerinin başlamasına, yani kağıdın bollaşıp ucuzlaşmasına, basın tekniklerinin kolaylaşmasına, daha fazla kitap basılmasını sağlayarak Rönesans ve reformun oluşmasında büyük bir etki uyandırmıştır. Evet arkadaşlar, bugünkü dersimizde de Çin medeniyetinin, Çin uygarlığının temel özelliklerini vermeye çalıştık. Neler öğrendik? Çin Seddi, Pagoda, Konfüçyüs ve diğer filozofları, bununla birlikte Çin kültürüne Türk kültürünün etkisi gibi önemli noktalar üzerinde durduk. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.